Avusturya'ya çevirelim hemen kameralarımızı. Beşiktaş Avusturya'daki kampına devam ediyor. Dün hazırlık karşılaşmasında 2-0'lık bir galibiyet aldı ve şu anda da basına açık antrenmanı devam ediyor. Detaylar için sözü Mustafa hemen sana bırakalım.
Evet, teşekkürler Buket Sevinç Aykın. Mutlu günler ve yayınlar diliyorum. Sizin de belirttiğiniz gibi Beşiktaş antrenmanlarını sürdürüyor. Yurt dışı hazırlık kampında kameraman arkadaşım Burak Meral görüntüleri sizlere aktarsın. Biz de bu süreçte detayları sizlerle paylaşalım. Tabii ki siyah beyazlar ilk ısınma çalışmalarını burada gerçekleştirdi. Siyah beyazlar dün bir hazırlık maçı gerçekleştirmişti. 2-0 galibiyetle ayrıldı St. Pölten karşılaşmasından. Semih Kılıçsoy ve Salih Uçan'ın golleriyle şu anda da kalecilerin de çalıştığını görüyoruz. Tabii Beşiktaş'ta en önemli gündem bugün itibariyle Orkun Kökçü, artık anlaşmanın çok yakın olduğunu ifade edebiliriz. Tabii resmi imza olmadan bir anlaşma sağlandı şeklinde haber yapmak doğru olmaz. Şu an itibariyle ıslak imza yok fakat tarafların artık anlaşmaya çok yakın olduğunu, Beşiktaş'ın Benfica ile anlaşmaya çok yakın olduğunu ifade edebiliriz. İlk hazırlık maçını gerçekleştirdi siyah beyazlar. Dün hazırlık maçında St. Pölten'i 2-0 mağlup etti. Semih Kılıçsoy ve Salih Uçan'ın golleriyle. Ardından 3 hazırlık maçı daha oynayacak burada. 18 Temmuz'a kadar kampını sürdürecek, Avusturya kampını ve ardından İstanbul'a dönecek ve dün de takdir edersiniz ki Shakhtar Donetsk ilk maçı 6-0 kazandı ve UEFA Avrupa Ligi'nde artık ön eleme turunda Beşiktaş'ın büyük oranda rakibinin Shakhtar Donetsk olduğunu ifade edebiliriz. Büyük bir futbol sürprizi yaşanmazsa 18 Temmuz'a kadar hazırlıklarını burada sürdürecek Beşiktaş ve ardından Ümraniye Nevzat Demir tesislerine gidecek ve Shakhtar Donetsk maçı hazırlıklarını artık İstanbul'da Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde sürdürecek. Tabii güzel bir kamp havası var Beşiktaş'ta. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in önderliğinde iyi bir kamp süreci geçirdiğini ifade edebiliriz. Siyah beyazların yeni transferlerden Tammy Abraham dün ilk hazırlık maçında forma giyemedi. Çünkü kampa biraz geç katıldı. Daha tam hazır değildi fakat 13 Temmuz'da oynanacak Admira maçında İngiliz golcünün sahaya çıkmasını beklediğimizi ifade edelim. Beşiktaş formasını ilk kez giyeceğini söyleyebiliriz. Yeni transferlerden David Jurasek dün forma giydi ki özellikle hem teknik heyetin hem de taraftarın beğenisini topladığını söyleyebiliriz Çek sol bekin. Kiradan dönen futbolcular noktasında Kartal Kayra Yılmaz ve Demir Ege Tıknaz tabi dün karşılaşmanın her iki yarısında forma giyen isimler oldu. İlk yarıda Kartal Kayra Yılmaz forma giydi. İkinci yarıda Demir Ege Tıknaz ki iki isim de teknik heyetin beğenisini topladı ki gene bir isim daha eklememiz gerekiyor oraya. Özellikle sağ bek bölgesinde ilk golün asistini yapan Tayfur Bingöl dün sağ bek pozisyonunda bir alternatif olabileceğini gösterdi. Semih Kılıçsoy dün attığı golle tabii dikkatleri üstüne topladı. Tayfur Bingöl'ün güzel bir ortasında bir golcü bitirişiyle Beşiktaş'ın hazırlık maçındaki ilk golünü kaydetmişti. Tabii kamp devam ediyor bir yandan. Siyah beyazlarda, bir diğer yandan da transfer süreci tüm hızıyla devam ediyor. Az önce de bahsetmiştik. Tekrar etmekte fayda var. Beşiktaş'ın bugün itibariyle en önemli gündemi Orkun Kökçü. Siyah beyazlar milli futbolcuyu kadrosuna katmaya artık çok yakın. Orkun Kökçü noktasında zaten Beşiktaş anlaşmıştı oyuncuyla, fakat Benfica kulübüyle görüşmeler devam ediyordu. Benfica kulübüyle de artık anlaşmaya çok yakın olduğunu ifade edebiliriz Beşiktaş'ın Orkun Kökçü transferi noktasında. Orkun Kökçü transferinin ardından siyah beyazlarda tabii sağ bek ve sol kanat pozisyonları için transfer girişimleri, transfer harekatı hareketlenecek. Fakat az önce de belirttiğimiz gibi ilk gündemi bugün itibariyle Orkun Kökçü. Artık dediğimiz gibi gözümüz kulağımız Portekiz'den gelecek haberlerde, anlaşmanın da çok yakın olduğunu belirtebiliriz. Siyah beyazlarda tabii hazırlıklar devam ediyor. Hazırlık süreci devam ediyor. 3 hazırlık maçı daha oynanacak Beşiktaş. Avusturya kampında 3 hazırlık maçı daha oynayacak. Dediğimiz gibi az önce de ifade etmiştik. 13 Temmuz'da Admira Wacker'le karşı karşıya gelecek siyah beyazlar, ardından 16 Temmuz'da Wolfsberger'le karşılaşacak ve 17 Temmuz'da son maçı ise Petrarca ile olacak. Siyah beyazların ardından hazırlık kampını tamamlayarak İstanbul'a Shakhtar Donetsk karşılaşması için, Shakhtar Donetsk maçı hazırlıkları için İstanbul'a dönecek diyebiliriz. Tabii birçok oyuncu kampta fakat transfer süreci çok etkin Beşiktaş'ta. Bu kampta olup da ayrılacak isimler olacak. Kampta henüz bulunmayan fakat kampa katılacak isimler olacak diyelim. Eğer varsa sizlerin sorusu alalım, yanıtlayalım. Yoksa sözü Avusturya'dan yeniden sizlere bırakalım.
Sert bir hazırlık maçı oldu. Hatta bir pozisyonda Solskjaer rakip oyuncuya Demir Ege'ye yaptığı faulden sonra bayağı bir sert çıktı.
Haksız da değil yani.
Sezonun ilk maçında goller Semih Kılıçsoy ve Salih Uçan'dan geldi. Yeni transferlerden Jurasek'i ilk 11'de gördük.
Daha çok erken biliyorsun ama
Yok tabii ki erken canım.
hani ne olursa olsun sezonun ilk hazırlık maçı takımlar arasında dağlar kadar fark dahi olsa galibiyetle başlamak iyidir. Bir moral getirir. Onu bir kere bir tarafa yazmak lazım. Oyuncular topla buluşmaktan sezon öncesi kampını sen de yıllarca izledin.
Hı hı.
Çok mutlu olurlar. Ya bir önce şu topla buluşalım, bir sahaya inelim diye. Yani bu fizik performans artırıcı çok sevmezler değil mi?
Yüklemeleri çok tercih etmezler. Tabii.
Bu onlar açısından da güzel olmuştur ama asıl önemlisi tabii bence Semih ve Salih'in iki müzmin yedek diyelim başlangıçta gol atmış olmaları.
Yani bu sene işleri zor. Yani Beşiktaş'ın şu kulübesine bakıyorum da bu kulübedeki çoğu oyuncunun işi zor zaten bu takımda görev alabilmeleri, devam edebilmeleri için.
Tabii yeni gelecekler kim onları da bilmiyoruz dediğin doğru. Orkun Kökçü transferiyle, dün bitti biliyorsun. Kökçü transferiyle aslında Serdal Adalı ben buradayım dedi başkan olarak.
Hı hı.
Yani üç büyük kulüp üzerinden konuşuyoruz. Onların yani iki tarafın başkanları çok önemli transferler yapıyor. Çok görünmüyorlar, görünmemeye çalışıyorlar. Ama Serdar Başkan ben buradayım dedi. Direkt kendisi gitti. Bu da bir tavır, bu da bir aslında duruş ve ben buradayım demek. Karşı tarafa daha başkanı gelmiş. O zaman başkan buraya kadar gelmişse önemse noktası da çok vardır. Böyle bakarım ben. Yeni transfer. Bugün de bir tane belki duyabiliriz. Öyle bir bilgim var. Bugün belki mevkisini bilmiyorum.
Hangi mevki?
Gerçekten bilmiyorum. Duyabiliriz.
Mesela Demir Ege dün kısa bir süre aldı. Ama gelen bilgiler muhtemelen 11 yapılanmasının içinde olacağına yönelik. İyi ki kullanmadı mesela Rio Ave.
Ya evet sen İlk haberi burada verdiğimizde opsiyon inşallah kullanmaz demiştin, hatırlıyorum.
O opsiyonu. Ama 33 maç mesela o ligde arka arkaya maç oynamanın bir oyuncunun hem fiziksel hem de saha içi gelişimine ne kadar önemli katkı yaptığını o süre aldığı kısa zamanda gösteriyor.
Evet. Kesin gösteriyor. Tek eksik iki lig arasındaki sertlik oranı.
Tabi Portekiz bize göre daha yumuşak bir lig.
Biraz daha yumuşak. Tek eksik.
Daha oynamaya yönelik onlar. Biz de oynatmamaya yönelik.
Aynen öyle. Ama bu da onun teknik becerisini yukarı çekmiştir.